Melodi. Meloş, nereye geldik biz? Oyun parkına.
Anne bana bak.
Ne yapıyorsun Mevsim?
Ben ilk defa bunu yapıyor. Bu nasıl?
Zepplin'e binmiş Mevsim. Melodi. Binmek ister misin? Gel bindireyim, gel. Meloş bana bak. Melodi.
Gel. Gel gel. Gel. Ben buradan gideceğim.
Melodi. Top havuzuna mı kayacaksın? Hadi bakalım kay. Meloş. Meloş, sevdin mi parkı aşkım?
Anne, ben burada korkarım.
Ha?
Ben kumda oynamak istiyorum.
Abla kum havuzuna gidiyor. Sen de gitmek ister misin?
Evet.
Koş ablanın yanına koş. Hadi Mevsim kum havuzuna girin. Kum havuzu doluymuş.
Ayağım. Ayağım acıdı. Ayağım.
Melodi. Meloş nereye çıktın? <laughs> Nereye çıktı bu kız ya?
Çıkınca ben.
Mevsim burası çok güzelmiş değil mi?
Güzelmiş ama kum havuzu hariç.